Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamıza ikinci bölüm rasyonel sayıların simülasyon testiyle devam edelim. Sayfa otuz yedideyiz. Birinci sorumuzda bize bir bölme işlemi verilmiş ve bu işlem için iki farklı durum söz konusu. Hemen buradaki yirmi bölü üçü buraya uygularsak yirmiyi üçe böldüğümüzde altı kere vardır on sekiz ve kalanımız ikidir. Şimdi B dediğimiz ve C dediğimiz değer C'nin burada B'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü altı üçten büyüktür. O halde bu alttaki duruma uyuyor ve C bölü B şeklinde yazılacakmış. Yine aynen kare içinde. O halde biz de bunun yerine altı bölü aşağıda da üçü yazabiliriz. Şimdi tekrar altıyı üçe böldüğümüz zaman iki kere vardır. altı ve kalanımız sıfırdır. Burada C ve B kıyaslamasını yaptığımızda B değeri C'den daha büyük. Dolayısıyla bu durum ise üsttekine uyuyor ve bu kalana eşit olacakmış. O halde buradan sıfıra ulaşmış oluruz. Şimdi aynı şekilde üçü yirmiye bölersek sıfır kere vardır sıfır ve kalanımız üç gelecektir. B sayımız ve C sayımızı kıyasladığımızda burada da B C'den büyüktür. O halde bu da üstteki duruma uyuyor ve bize kalanı verecek. Yani cevabımız buradan üç gelecektir. Bölü diyelim ve aynı şekilde yirmi beşi altıya bölelim. dört kere altı yirmi dört olurken kalan birdir. B değerimiz C değerimiz burada yine B C'den daha büyük. Dolayısıyla üsttekine uyduğumuz için bunun için de tekrar kalanı alacağız ve bu ifade yerine de bir yazdığımızda cevabımız üç bölü birden üç olarak gelmiş olur. İkinci sorumuza baktığımızda Ömer'in elinde uzunlukları verilen iki farklı çubuk var ve Ömer bu çubukların ikisini de milimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde kendi içlerinde özdeş yedi parçaya bölmek istiyor. Yani buradaki her bir parçayı x'tir dersek burası yedi x'ten burada üç milimetre fazlalığımız var. Artı üçtür dersek hemen bunları bir alt alta yazalım. Burada üç a dört b eşittir yedi x artı üç olurken buradaki iki a yedi b'lik çubuğumuzda buradaki her bir parçanın uzunluğuna da y diyelim. Çünkü bunlar bize farklı tam sayılar olarak verilmiş. Artı buradaki kısmı bilmiyoruz. Buraya da k'dır diyelim. Şimdi burada kısa olan çubuktan kaç parça artar diye sorulmuş. Yani bizim amacımız buradaki k'yı bulmak. Şimdi o zaman buradaki A B'den kurtulalım. O halde bunları taraf tarafa çıkardığımız zaman yüz A'dan yüz A'yı, bir B'den bir B'yi çıkarttığımızda zaten bunlar gidecektir. Dolayısıyla aslında sol tarafta üç bin kırktan iki bin yetmiş sayısını çıkarmış oluyoruz. Ve sıfır, burası bir onu kaldık iki ve dokuz kaldığında on dörtten yedi çıktığında yedi.
dokuz ve sıfır olacaktır. Yani eşitliğin sol tarafında dokuz yüz yetmiş elde ederken sağda ise yedi parantezinde x eksi y diyelim artı bir de üç eksi k'mız var. Şimdi buradaki sayıları diğer tarafa geçirdiğimiz zaman artı üç eksi üç olarak geçtiğinde dokuz yüz altmış yedi eksi k eşittir. Burada yedi parantezinde x eksi y olacaktır. Dolayısıyla burası yedinin katı olduğuna göre artık dokuz yüz altmış yediden k'yı çıkarttığımızda burası da yedinin katı olmalıdır. O halde hemen dokuz yüz altmış yediyi bir yediye bölelim ve buradan kalanımızı bulalım. Bir kere vardır yedi, yirmi altı, yedi kere üç yirmi bir, kalanımız elli yedi, yedi kere sekiz elli altı ve buradan kalanımız bir gelecektir. Bu eksi k diğer tarafa artı k olarak geçmişti. O halde bir artı k'nın biz yedinin bir tam katı olmasını istiyorsak buradan k değerimiz altı olmalıdır ki buradan da yedinin tam katı olan bir ifademiz gelsin. Yani cevabımız E şıkkında gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda bize verilen tabloda eğer burada verilen sayılar burada mavi kutudaki sayılarla bölünüyorsa bunlara tik konmuş, bölünmüyorsa da çarpı işareti konmuş. Şimdi bunlara baktığımızda en az bilinmeyenin olduğu altı üç C sayısıyla başlayalım. Şimdi bunu incelediğimizde bu sayımız dört ile ve altı ile tam bölünüyor. Şimdi burası dört ile tam bölünecekse son iki basamağın dördün katı olması gerek. Dolayısıyla altı yüz otuz iki olabilir veya bunun dört fazlası altı yüz otuz altı olabilir. Aynı zamanda bu sayımız altı ile yani üç ve iki ile de tam bölünüyor. dört ile bölündüğü için zaten iki ile tam bölünür durumda. O halde bir de bunun üç ile bölünmesini değerlendirirsek bu üçün katı üçün katı buradaki sayının üç ile bölümden kalan iki olacaktır. Fakat burada hepsi üçün katı olduğu için rakamlarımızın toplamı üçün katı gelecek. Dolayısıyla buradaki sayımız altı yüz otuz altı olmak zorundadır. O halde buradan C değerimizin altı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen üsttekine geçelim. C'ye altı koyduğumuz zaman burada elde ettiğimiz sayı beş altı A olacak ve bu sayının da dört ile ve altı ile tam bölündüğünü biliyoruz. dört ile tam bölünecekse yine aynı şekilde son iki basamakla elde ettiğimiz sayı dördün katı olmak zorunda. Yani bu altmış, altmış dört veya beş yüz altmış sekiz olabilir dersek, şimdi de altı ile de tam bölünüyorsa iki ile zaten bölündüğü için üçü de değerlendirmemiz gerekecek. Hemen rakamlar toplamına bakarsak buradan on bir üçün katı değildir. Burada rakamlarımızın toplamı on beş, dolayısıyla üçün katı. Burada da yine rakamlarımızın toplamı on dokuz olacaktır.
Yani buradan da A sayımız eşittir dört olmak zorundadır diyelim ve sondaki veriye geçersek dört, A'yı dört bulmuştuk. Buradan da B'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi bu sayımız da dört ile ve beş ile tam bölünüyormuş. Şimdi önceliği beşe verirsek bu sayının beş ile tam bölünebilmesi için sondaki rakamımızın sıfır ya da beş olması gerek. Fakat aynı zamanda dört ile bölündüğünü biliyoruz. Dolayısıyla son iki basamağımızın dördün katı olduğu seçeneğimiz kırk olacaktır. O halde buradan B sayımız da eşittir sıfırdır dediğimizde bize sorulan A B C toplamı da bunları taraf tarafa toplarsak on olarak gelmiş olur. Geçtik dördüncü sorumuza. A bir tam sayı, X altı Y üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere her biri A santim uzunluğunda olan altı tane kalem yeterince uzun bir cetvel üzerinde uçuca yerleştiriliyormuş. Yani kalemin bir tanesi A ise bu altı tane A uzunluğuna eşit olacakmış. Şimdi A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulmak istiyoruz. Öncelikle en büyük değerle başlayalım. A'nın en büyük olabilmesi için buradaki sayımızın önce en büyük olması gerek. O halde bizim burada elde edeceğimiz en büyük üç basamaklı sayının altının tam katı olduğunu biliyorsak iki ile ve üç ile tam bölünmesi gerekir diyebiliriz. Şimdi de en büyük sayıyı elde etmek istiyorsak buradaki yüzler basamağını en büyük alalım ve birler basamağını buradaki istenenlere göre şekillendirelim. dokuz, altı ve şimdi artık iki ile tam bölüneceksek burası sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz olabilir diyelim. Aynı zamanda üç ile tam bölünebilmesi için bu zaten üçün katı, bu da zaten üçün katı. O halde bunların içinde üçün katı olan en büyük sayımız altı olacaktır. Dolayısıyla burada elde ettiğimiz en büyük sayı dokuz yüz altmış altı olurken bu altı A'ya eşitse o zaman dokuz yüz altmış altıyı da altıya bölerek A'nın en büyük değerini buradan bulmuş olacağız. altı kere vardır otuz altı. Şimdi de bir kere vardır dersek yani A'mızın en büyük değeri yüz altmış birmiş. Şimdi A'nın en küçük değeri için bu sefer buradaki en küçük üç basamaklı sayıyı bulmalıyız ki bunu da altıya böldüğümüzde A değerimiz de küçük olsun. O halde şimdi bunu tekrar yazalım. En küçük olmak istiyorsak bu sayımız da iki ve üç ile tam bölünecek. Yüzler basamağındaki sayımızı en küçük almalıyız. Dolayısıyla bunu bir alıp bundan sonra istenenlere göre de buradaki y'yi şekillendirmeliyiz. Şimdi üç ile tam bölünecekse rakamları toplamı üçün katı olmalı. altı zaten üçün katı. O halde bire en küçük iki eklediğimizde üçün katı olacaktır. Veya beş veya üçü çarptığımızda sekiz olacaktır. Şimdi aynı zamanda iki ile tam bölünecek. Dolayısıyla beş olamaz ve biz en küçük sayıya ulaşmak istiyorsak buradan elde ettiğimiz en küçük sayımız da yüz altmış iki olurken yine bunu altıya bölerek altı kere iki on iki, kırk ikide de yedi kere vardır dersek en küçük A sayımız da yirmi yedi gelecek ve bu toplamdan da cevabımız yüz seksen sekiz olacaktır. Bu da C şıkkında bize verilmiş. Beşinci sorumuzda her bir ürünün birim fiyatları birer tam sayıymış ve doksan adet aldığında verilen toplam tutar, otuz altıda verilen, on ikide verilen toplam tutarlar bize bu tabloda gösterilmiş. Şimdi önceliğimizi doksana verirsek doksan tane ürün aldığımız zaman bu parayı ödüyorsak buradaki sayı doksan ile tam bölünmek zorundadır. Çünkü doksanın katı olmak zorunda. O halde buradaki sayımız dokuz ile ve on ile tam bölünmelidir diyebiliriz. Şimdi bu sayı on ile tam bölünecekse de son basamağı sıfır olmalıdır. Dolayısıyla buradan B değerimiz sıfırdır diyelim ve sayımızı tekrar oluşturduğumuzda bu sayının aynı zamanda dokuz ile tam bölünmesini, yani rakamları toplamı olan beş artı A'nın dokuz olmasını istiyoruz. O halde buradan A değerimiz de eşittir dört olmalıdır diyebiliriz. Şimdi ikinciye geçelim. A'mız dörttü. B değerimiz sıfırdı. Bir de C değerimiz vardı. Buradaki sayımız da otuz altı ile tam bölünecek. Dolayısıyla dört ile ve dokuz ile tam bölünmelidir dersek. Şimdi önceliği dokuza verelim. Çünkü zaten rakamlar toplamı beş artı C. Bunun dokuz olmasını istiyorsak buradan da C değerimiz de eşittir dört olmalı. C'nin dört olduğu durumda zaten son iki basamağı incelediğimizde sıfır, dört, dört ile tam bölünebildiği için buradan bulmuş olduk. C değerimiz de dört idi. Şimdi A, B, C, D sayımızı oluşturalım. A'mız dört, B'miz sıfır, C'miz dört ve bir de D'miz var. Bu sayımız da on iki ile tam bölünüyormuş. O halde on ikinin asal aralarında asal çarpanları üç ile ve dört ile tam bölünmelidir. Tekrar üç ile başlarsak buradan rakamlarımızın toplamı sekiz artı D eşittir üçün katı olmalı. K'yı üç koyduğumuz zaman D'nin en küçük değeri buradan bir gelecektir. Veya dört veya yedi olabilir diyebiliriz. Aynı zamanda bunun dört ile bölünmesini istiyoruz. O halde burada oluşturduğumuz dört D sayısı dördün tam katı olacaksa D'nin değeri buradan dört olmak zorunda. Hemen D de eşittir dört diyelim. Ve bize C ürünün birim satış fiyatı sorulmuş. Şimdi on iki tane C ürünü A B C D liraya alınmıştı. Biz A'yı dört, B'yi sıfır, C'yi dört, D'yi de dört olarak bulduk. O halde bunun birim bir tanesinin fiyatını bulabilmek için bu sayıyı on ikiye böldüğümüz zaman üç kere vardır otuz altı. Kalanımız dört oldu. Tekrar üç kere vardır otuz altıdır dersek buradan da kalanımız seksen dört ve yedi kere on iki seksen dört olduğu için bir tane ürünümüzün fiyatı D şıkkında gelmiş olur. Altıncı sorumuzda birden dokuza kadar olan rakamların her birini yalnızca ve kesinlikle bir kere kullanarak en az bir basamaklı, iki basamaklı yazabilirmişiz ya da en çok dört basamaklı doğal sayıları yazıyoruz ve bu sayıları toplayarak bunların hepsini topladığımızda da bir A sayısı oluşturuyormuşuz. Şimdi burada nasıl sayılar oluşturduğumuzu bilmiyoruz. Bir basamaklı bir sayı oluşturabiliriz, B oluşturabiliriz ya da B C oluşturabiliriz, D E F oluşturabiliriz, E, şu an altı tane oluşturduk. Bir de mesela e, dört basamaklı da şurada X, Y, Z, T gibi bir sayı oluşturduğumuz zaman şimdi bunların toplamının A olduğu durumda biz ancak buradaki sayılarımızın yazılan herhangi sayının rakamları toplamını bulmuş oluruz ki buradan A, buradan B artı C, buradan D, E, F toplamı gelecektir. Buradan da X, Y, Z toplamı gelecektir. Ve burada tüm rakamları yalnızca ve sadece kesinlikle bir kez kullandığımız için aslında buradaki rakamlar toplamı birden dokuza kadarki sayıların toplamı olacak. Dolayısıyla dokuz çarpı on bölü ikiye eşit ve rakamlarımızın toplamı kırk beş olacaktır. O halde bizim buradan çıkarabileceğimiz sonuç buradaki A sayısının aslında rakamları toplamı kırk beş olduğu için buranın dokuzun katı olduğu, yani dokuz da tam bölündü. Dolayısıyla aradığımız A sayısının kesinlikle dokuzun katı olması gerektiği olacak. O halde A şıkkına bakarsak burada kırk beş, dört, beş daha dokuz, dokuzun katıdır, dolayısıyla elde edilebilir. B'ye baktığımızda ikisini topladık on, on sekiz, bu da dokuzun iki katıdır. Dolayısıyla B şıkkı da olabilir. C'ye baktığımızda dokuz zaten dokuzun katı, bunu atmış olalım. altı, iki daha sekizdir ve bu sayımız dokuzun katından sekiz fazladır. Dolayısıyla dokuzun tam katı değildir. O halde aradığımız cevap C şıkkındadır. Diğerlerini de incelersek rakamlar toplamı buradan dokuz geliyor. Bu sayımız da dokuza tam bölündü. Buraya baktığımızda üç tane sekiz var, toplamı yirmi dört. Buna üç de eklediğimizde yirmi yedi sayı dokuzun katıdır. Dolayısıyla E sayısı da olabilir. Yani cevabımız C şıkkında gelmiş olur. Arkadaşlar yedinci sorumuzda bize verilen irsaliyeye baktığımız zaman on beş tane çuval un, on iki tane çuvalda şeker alınarak bunların bize toplam ağırlığı ve toplam tutarı verilmiş. O halde biz de bir tanesinin kilogramını ve bir tanesinin birim fiyatına da lira diyelim. Bundan A kilo alınsın, bundan B kilo, bundan bir tanesi K lira olsun, şekerin ise bir kilosu L lira olsun. O halde bir tanesi A kilo olduğunda on beş tane çuval un aldığımızda buradan on beş A gelecektir ki buradaki toplam ağırlığımız da bize X, dört ve Y olarak verilmiş. Şimdi tutara geçtiğimizde bir tanesi K lira ise on beş kilo çuval un da on beş K'ya eşit olacaktır. Buradan bir tanesinin birim fiyatını da bu şekilde bulmuş oluruz. Hemen şekere bakarsak bir tane şekerin kilogramı B kiloysa on iki tanesininki on iki B olacaktır ve bize toplam ağırlık burada iki Y Z olarak verilmiş. Aynı zamanda toplam tutara da baktığımızda bir tanesi L lira olduğu durumda on iki tane çuval şekerimiz de on iki L olacaktır ve bu da beş bir X'e eşitmiş. Şimdi en az verinin olduğu ifadeyle başlayalım. Yani burasıyla başlayalım. Şimdi burası L'ydi.
on iki de üç ve dördün tam katıdır. Dolayısıyla burada oluşturduğumuz sayı hem üç ile hem de dört ile tam bölünmek zorunda. Önceliği dörde verirsek son iki basamağımız dördün katı olacak. O halde bu sayımız ya beş yüz on iki ya da beş yüz on altı olacakmış. Aynı zamanda üç ile de tam bölünmesini istiyoruz. O halde rakamlar toplamına geçersek burada rakamlar toplamımız sekiz, yani üç ile tam bölünmüyor. Burada ise rakamlar toplamı on iki olacak. Dolayısıyla üç ile de tam bölündüğüne göre buradan x değerimizin altı olduğunu çıkarabilmiş oluruz. X'i bulduğumuza göre hemen ilk veriye geçelim. Buradan da on beş a'nın yani üç çarpı beş çarpı a'nın x'i altı olarak bulmuştuk. altı dört y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi eşitliğin solu beşin tam katı, dolayısıyla burası da beşin katı olacak. O halde buradaki y değerimiz de ya sıfır olmalıdır ya da beş olmalıdır diyebiliriz. Şimdi aynı zamanda buranın bir de üç ile tam bölünmesini istiyoruz. Burası altı dört sıfır olduğunda rakamlar toplamı on oluyor. Yani üçün katı değildir. Fakat burada on beş olduğu için y değerimiz de demek ki beş olmalıdır ki burası üçün katı olma durumunu sağlasın. Hemen y yerine de beş koyalım. Şimdi aradakine geçtiğimiz zaman on iki b'nin yani üç çarpı dört çarpı b'nin eşittir iki, y'yi beş bulmuştuk ve z olduğunu biliyorsak şimdi burası dört ile tam bölünecekse son iki basamağımız dördün katı olacak. Dolayısıyla ya elli iki ya elli altı ile bitmek zorunda bu sayımız ya da iki yüz elli altı olabilir dersek aynı zamanda üç ile de tam bölünmesini istiyoruz. O halde şimdi de rakamlar toplamına geçersek burada rakamlar toplamımız dokuz, yani üçün tam katı. Fakat burada rakamlar toplamımız on üç oluyor. Dolayısıyla buradan da sayımız iki yüz elli iki olmalıymış diyebiliriz. Yani buradan da z değerimiz eşittir iki olmak zorundadır. Şimdi bize sorulan x, y, z toplamı olduğuna göre şimdi bunların hepsini taraf tarafa topladığımızda buradan on bir, iki daha doğru cevabımız A şıkkında gelir arkadaşlar. sekizinci sorumuzda üstteki beş basamaklı bir doğal sayı iken A da pozitif bir tam sayıymış. Dolayısıyla üstteki sayının doksanın tam katı olması gerek ki burada pozitif bir tam sayıya ulaşabilmiş olalım. O halde burada yazdığımız sayı doksan ile tam bölünmek zorunda. Yani buradan çıkaracağımız sonuç da doksanın aralarında asal iki çarpanı dokuz ve on ile tam bölünmelidir dersek, bir sayı on ile tam bölünüyorsa buradaki son basamakta yazdığımız sayı kesinlikle sıfır olmalıdır. O halde bu sayımızı tekrar düzenlediğimizde sıfırla bitmek zorunda. Aynı zamanda dokuzla da tam bölünmesini istiyoruz. Şimdi de rakamlar toplamına geçersek buradan beş, beş daha on artı x eşittir dokuzun katı olmalı. K'ya iki verdiğimizde on sekiz.
on artı sekiz on sekizdir. Dolayısıyla x değerimiz de buradan sekiz olarak gelecektir. Artı y değerimiz de sıfırdı. Şimdi de a'yı bulabilmek için burada elde ettiğimiz bu sayıyı x yerine hemen şöyle sekizimizi koyalım. Yani otuz beş bin sekiz yüz yirmi sayısını burada doksana bölerek şimdi de a'yı bulacağız. Öncelikle şu sıfırlarımızı atalım ve şimdi de üç bin beş yüz seksen iki sayısını dokuza bölelim. üç kere vardır. Burası yirmi yedi. seksen sekiz oldu. dokuz kere dokuz seksen birdir dersek burada yetmiş ikimiz geldi. sekiz kere dokuz yetmiş ikidir dediğimizde buradan A sayımız da eşittir üç yüz doksan sekiz olarak gelecektir. O halde şimdi bunların hepsini topladığımız zaman buradan doğru cevabımız dört yüz altı olur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzdayız. X, iki, beş, Y sayılarını dokuza bölerek solda ve sağda iki tane bölme işlemi gösteriliyor. Bir matematik öğretmeni şekildeki tahtaya yazdığı kalanlı bölme işlemlerini yaptırmak için Ali ve Veli'yi tahtaya kaldırıyor. Soldaki işlem Ali'ye, sağdaki işlemi ise Veli'ye yaptırıyor. Ali ve Veli olarak hemen bunu yazalım. Öğretmen öğrencilerine kendilerine verilen işlemi doğru yaptıkları takdirde yaptıkları işlem sonucunda buldukları kalan sayısı kadar şeker vereceğini söylüyor. Ve her iki öğrenci de işlemlerini doğru yapıp Veli Ali'nin iki katı kadar şeker alıyor. O halde Ali'nin şekerine K dersek Veli bunun iki katı kadar şeker almış. Dolayısıyla iki K tane şeker almış diyebiliriz. Şimdi her iki öğrenci de işlemlerini doğru yapmış ve şeker aldıklarına göre buradaki K sıfır olamayacaktır. Şimdi bize X çarpı Y sorulmuş. Önceliğimizi beşe verelim. Bir sayıyı beşe böldüğümüz zaman bir sayının beş ile bölümünden kalan sıfır, bir, iki, üç ya da dört olacaktır. Şimdi şeker aldıklarına göre kalanımız sıfır olamaz. Aynı zamanda Ali'nin kalanı Veli'nin kalanının yarısı kadar olacak. Dolayısıyla Veli'de kalan sayımız çift sayı olmak zorunda. O halde bir ve üç de olamaz dersek şimdi Veli'nin kalanı iki olduğu durumda Ali'ninki bir olacaktır. Veya Veli'ninki dört olduğu durumda Ali'nin kalanı iki olacaktır. Şimdi burada bir de bir detay daha vardı. Rakamlar birbirinden farklı olacak. Şimdi burada iki olduğu durumu bir değerlendirirsek sayımız iki, beş, y'den oluşuyordu. beş ile bölümünden kalanımız iki olması için burası ya iki olmalıdır ya da yedi olmalıdır. Rakamlar farklı dendiği için bu seçenek elenmiş oldu. O halde yediden yola çıkalım. beş ile bölümden kalan iki olurken aynı zamanda bu sayının dokuz ile bölümünden kalanın da bir olmasını istiyoruz. O halde bunun rakamlarını topladığımız zaman yedi, yedi daha on dört artı x'in eşittir dokuzun katlarından bir fazla olması gerek. Hemen k'ya iki verelim. Burası on sekiz, bir daha on dokuz olacaktır.
Buradan x değerimiz eşittir beş olarak gelmiş olur. X değerimiz beş olduğunda yine rakamlarımız beş beş olarak tekrar edecek. Dolayısıyla rakamlarımız farklı olmayacağı için bu seçeneği elemiş olduk. O halde bizim kalanımız burada dört olmalıymış. Yani bu sayının beş ile bölümünden kalan dört ise de burası ya dört ile bitecek ya da bu sayımız dokuz ile bitmek zorunda. Şimdi dört ile bittiği durumu ele alalım ve bu durumda dokuz ile bölümünden kalanın da iki olması gerek. Dolayısıyla buradaki rakamları topladığımız zaman dokuz, iki daha on bir artı x eşittir. Burada dokuzun katlarından iki fazla olacak veya bu durumu incelediğimizde rakamlar toplamımız on altı artı x'in de dokuzun katlarından iki fazla olması gerekecek. Şimdi ilk durumda k'ya bir verdiğimiz zaman x sıfır geliyor. Dolayısıyla k'ya bir veremeyiz. O halde k'ya iki verelim ve burası on sekiz iki daha yirmi olacaktır. Dolayısıyla buradan x değerimiz dokuz olarak gelir. Şimdi x çarpı y de buradan dört kere dokuzdan otuz altı olarak gelmiş olur. Bir de ikinci durumumuzu inceleyelim. Burada da yine k'ya iki koyduğumuz zaman burası on sekiz iki daha yirmi olacak. Dolayısıyla bu durumda da x değeri dört olarak gelecektir. Her iki durumda da x çarpı y değerimiz otuz altı geldiğine göre cevabımız da E şıkkında gelmiş olur. onuncu sorumuzda sürtünmesiz bir ortamda yukarıda düzeneğin A noktasından serbest bırakılan bir top üçüncü saniyede B'ye, yani buraya üç saniyede geliyor. altıncı saniyede C'ye geldiğine göre burası zaten üç saniyeydi. Dolayısıyla burası da üç saniye. dokuzda D'ye geliyorsa üç, on ikide E'ye geliyorsa burası da üç saniye olacaktır. Dolayısıyla her bir bölme arasının üç saniyede alındığını söyleyebilmiş olduk. Bu top E noktasına geldikten hemen sonra geldiği yolu aynı sürelerle tekrar geri dönerek A noktasına varıyor ve bu hareketine tekrar tekrar devam ediyormuş. Öncelikle buradaki bir döngüyü bulmaya çalışalım. Burada aldığımız yollar A, B, C, D, E, daha sonra tekrar D, C, B'den A'ya çıkıyoruz. Dolayısıyla E'den sonra tekrar C, B ve A'ya geldiğimizde burada artık tekrar başa sarıp, yani A'ya geldikten sonra burada tekrar A, B, C yolunu almaya devam ediyoruz. Şimdi o zaman bir tane döngüdeki saniyeyi hesaplamaya çalışırsak her bir aralığımız üç saniye sürüyordu ve elimizde burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve burada da bir aralığımız var. Toplam sekiz tane aralık var. Her biri de üç saniye sürdüğüne göre sekiz çarpı üçten Bir döngümüz yirmi dört saniye sürecektir. Şimdi bize A noktasından serbest bırakılan kırmızı topun dokuz yüz yetmiş altı saniyede bulunduğu konum sorulmuş. O halde yirmi dört saniye sonra tekrar başa geldiğini biliyorsak buradaki dokuz yüz yetmiş altıyı yirmi dörde bölelim ve kaç kere başa geldiğini bulmuş olalım. dört kere vardır dediğimizde doksan altı, kalanımız on altı olacaktır. O halde dört kere bu tura atmış olacak ve geriye on altı saniyelik bir süremiz kalacak. O halde buraya baktığımız zaman üç, altı, dokuz, on iki, geriye tekrar döndüğümüzde on beş ve on altıncı saniyede burada C D arasında bir yerde olacağız. Bir saniye daha geçtiğinde, dolayısıyla cevabımız da E şıkkıdır diyebiliriz.